Bugün günlerden on bir Haziran Pazar günü. Kastamonu'nun Hanönü ilçesindeyiz. Ve inanın kendi büyüdüğüm, yıllarımın geçtiği bir ilçedeyim. Ee, jan-, yolda jandarma vardı. Arabamızın sigortası eksik olduğu için, klasik bin dokuz yüz yetmiş altı model bir araç. Arabamızın sigortası eksik olduğu için köy yollarına girelim dedik. Bir yeri kaçırmış olabiliriz. Şu an yıllardır Hanönü'nde büyüdüğüm yerin köylerinde değiliz. Başka bir yerin köylerindeyiz. Ve nerede olduğunu bilmiyoruz. İki saattir ortalama geziyoruz. Kardeşim Muhammed Yiğit. Bursa İnegöl'lü, şey, e, Kütahyalı ama Bursa İnegöl'de yaşıyor. Beraber orada yaşıyoruz. E, şoförümüz oydu. Şu an benzinimiz bitti. En yakın köye gidip benzin arayacağız. Evet. Yani Kastamonu gezimiz ayrı bir güzellik, ayrı bir doğa güzelliğiyle ge-, devam ediyor. Yolda kalmasak daha güzel olacaktı ama malum onda da vardır bir güzellik dedik ve yolda kaldık. Hayırlısı diyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Kardeşimiz Kastamonu'da bu şekil. Yani Kastamonu'nun hangi, belki de Kastamonu'da değiliz bu arada. Çorum sınırlarına girmiş olabiliriz. Hani, e, şu an bu etrafımdaki hiçbir köyü tanımıyorum. Hiçbir yeri bilmiyorum. Ve olan köylerin isimlerini de bilmiyorum. Muhammedciğim, görüş ve düşüncelerini alalım.
Abi ne görüş düşüncesi ya.
Şu an neredeyiz?
Bilmiyorum ki. Dağın birinde.
Ya sen ormanı severdin kardeş.
Yolla kalmadığım sürece. Bir de bildiğim yer olacak.
Vallahi kardeş ben de bilmiyorum. Her şeyde vardır bir hayır.
Yapacak bir şey yok.
Buluruz bugün akşama kadar Kastamonu'yu.
Kastamonu.
Goodbye.
Taş düşebilir.
Evet, arabamızın benzinini koyduk. Kapağını kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Murat yüz yirmi dört. Efsane. Şimdi arabayı dayanarak çalıştırmaya çalışacağız. Muhammed Bey, devam. Dağlı yollardayız. Ben geçseydim direksiyona
Dur bir çalıştıran belki çalışır.
çalışmaz.